Bundan yaklaşık 29 yıl önce Solingen'de gerçekten insan ve insanlığın kabul edilmeyeceği şekilde bir facia gerçekleşti maalesef. Dolayısıyla 29. yılda geniş manada çalışmaların ve programların yapılmasını önemsiyoruz. Bu şahsi ve bireysel yapılmış bir saldırı değil, insan ve insanlığa yapılmış bir saldırı. Dolayısıyla bu tür saldırılara da toplum olarak hep birlikte karşı durmamız gerekiyor. 30. yılı daha anlamlı kılma adına Solingen Belediyesi nezdinde çalışmalarımızı yapacağız. Çünkü orada fraksiyon olarak bir varlığımız söz konusu. Bugüne kadar 30 yıldır yapılamayan ve yapılması gereken 5 tane önemli madde. Bir, biliyorsunuz anma törenleri okulun yanında yapılıyor. Çünkü hayatını kaybeden kardeşlerimizden bir tanesi o okulda okuduğu için. Dolayısıyla bu okula o kardeşimizin isminin verilmesini talep edeceğiz. Daha sonra biliyorsunuz 5 kardeşimiz vefat etti. Almanya'nın birçok yerinde bu kardeşlerimizin isimleri sokaklara verilirken maalesef 29 yıldır kimse bunu akıl edip Solingen'deki bir sokağa bu isimler verilmedi. Dolayısıyla Solingen'deki 5 sokağa da bu kardeşlerimizin isimlerinin verilmesini talep edeceğiz. Çünkü bunun gelecek nesillere taşınmasını, kalıcı olmasını istiyoruz. Yine 29 Mayıs Solingen Müzesi'nin oluşturulması noktasında bir talebimiz olacak. Biliyorsunuz Sayın Mevlüde Genç hem Almanya hem de Türkiye kamuoyuna mal olmuş bir insan. Sevgi diliyle birlik, beraberlik ve kardeşliği tavsiye ettiği için dolayısıyla 29 Mayıs Solingen Müzesi'nin de Mevlüde Genç Müzesi olarak o dönemin anılarının, gazetelerinin, haberlerinin, fotoğraflarının, yani o acı olayı unutturmayacak ve kalıcı kılacak bütün maddelerin ve bütün belgelerin sergileneceği bir müzenin olunmasını talep edeceğiz ailenin de katkılarıyla. Ve en önemlisi, eğer kardeşlikten söz ediyorsak bu kardeşlikler de kalıcı olması gerekiyor. Dolayısıyla maalesef Solingen şehrinin Türkiye'den bir kardeş şehri yok. Bu vesileyle de Solingen ve Aksaray'ın kardeş şehir olması noktasında da gerekli çalışmalarımızı hızlandıracağız.